I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan tablet modu artı doksan F P S config ile karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz ve yine bot geldi. Alkış. Oyun helal. Helalsin sen ya. Bot mu geldi? Bakalım aşağı bir yeni bot geldiyse çıkacağım. Bu oyun artık beni var ya sinirlendirmeye başladı. Gerçekten bak. Bütün sinirim böyle sinirsiz halimde bile sinirli yapıyor beni ya. Gün içinde deliriyorum artık. Saçlarım beyazladı. Mobile Legends bir bu iki bak. Sana yemin ederim Mobile Legends bir bu iki. Bot mu var? yüzde seksen. Evet, telefon kasmıyor, bot var. Niye bot var ya? Oğlum kayıt tuşuna bastım, kaydetmeyi bırakmış. Neyse Allah'tan şey falan hemen fark ettim ha. Yeni modu deneyim dedim Erangel'a yine gelen. Ben küçücük haritaymış, ben sanıyorum bunu normal Erangel map'ine gelen Spider-Man modu gibi bir şey falan sanıyordum ama öyle değilmiş. Ne oluyor hocam, bu sesler ne? Eskiden ne güzel kamplar maplar vardı ya. Bot geldi mi? Bakmadım da. Boş konuşuyordum. Umarım bot gelmemiştir. Silah verme. Aman sakın vereyim falan deme ya. Herkes büyük ihtimalle şurada falan, aynen. Hocam hiçbir şeyim yokmuş lan benim. Kitle basacağım o zaman. Şuradan düştüm. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Şu ne oğlum? Nerede abi? Değişik. Çok gürültülüsün. Vallahi. Başım ağrıdı, sus artık ya. Oğlum bu mod bok gibi lan. Hiç kimse yok. Niye? Hadi abi ben kapışmak istiyorum, çatışmak istiyorum ya. Ay anam.
Ana adam adam sandım şunu var ya. Ülkeyi Transformers'lar sanmış. Vallahi bak. Aha keskin nişancı şey buldum. Alayım bari de. Scope da yok ki, ne alıyorsun? dört x falan yok mu oğlum ya? Hmm, silah aldı. Da bu mu kapışıyor şimdi? İzleyelim bakalım bir. Tüm otobotlara sesleniyorum. Aha. Ulti atıyorlar, ulti atıyorlar. Hadi. Yani bu kadar mıydı yani? Bu muydu? Sanki hiçbir şey daha ekler. Olmamış, beğenmedim. Şuradan bir şey alayım bari, dur ya. Odan parayı harcayak da. Ne var? on dört lira mı var? Tamam bana bundan ver o zaman bir tane. Lan kaçayım da ben yanlışlıkla bana vurur murur ölürüz. M yirmi dört almış da almayacağım. Burada durma ya. iki x falan yok mu ya?
Hı hı. Öldü mü o? Sanırım öldü ha. Giderse arabayla ölmüştür. Öldü. Hiç vuramadım mı ya? Nereye gitti adam? Çok mantıklı hareket yaptı bu arada. Ne bırakmış paşam bize? Dur yapma şunu. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir kasma yok ya. Gördünüz mü oğlum? Ateş ediyorum, ateş etmeyi kesti. Böyle bir şey işte yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Türk videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.